Günaydın. Ceylan yapma şunu.
Bırak onun tavrı bana.
Canım ciğerim. Gelin kız nerede?
Erken, erken, erkenden işi vardı babaanne, çıkmak durumunda kaldı.
Dün akşam da yoktu. Ne yaptı etti, kaçırdı kızı değil mi? Bak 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 bak. Ödü nasıl sürtüyor. E tabii gelin kız gelecek. <laughs> Bunun da saltanatı bitecek.
Benim bu saatten sonra kimseden korkacak halim yok anne. Torunun karısını kolundan tutup masaya getirememiş. Ben ne yapayım yani? Hı? Ha, istesem gelin kızını masaya oturtmasını bilirim. Bir telefonuma bakar.
Günaydın. Ben çıkıyorum.
Bana bak, Eşref'le Kazım'ı da yanına al, korumasız çıkma.
Leyla gidiyor musun?
Evet gidiyorum anne. Var mı bir diyeceğin?
Var. Bekle ben de geliyorum.
Memnuniyetle.
Afiyet olsun.
Anne. Şişt. Anne. Bir durur musun? Anne. Annem bir bak artık ya. Annem.
Leyla bekliyor, çekil.
Özür dilerim. Dün gece istemeden de olsa söylediklerinden ötürü senden özür dilerim. Tamam, seni kırdım. Senden özür dilerim anne.
Yok mu bir şey?
Yok.
Bir güler yüz.
Hı.
Hiç mi?
Hiç.
Sıfır.
Sıfır.
Gel buraya.
Aslan bak oğlum. Senin hayal ettiğin kadar büyük hamlelere ihtiyacım yok benim. Devin'i eve sokmam bir telefona bakar.
Devin, nasılsın?
Bilmiyorum. Kötü. Turgut'cum, bak mekan temiz, tetikçi falan yok. Rica etsem dışarıda bekleyebilir misin? Tabii terapiye ihtiyacın yoksa.
Ha yok yenge, tövbe yok.
Turgut'cum, apartmanın dışında beklesen olur mu? Yani gelen giden olursa da üzerlerini ararsın. Tamam.
Tamam. Korumalarla mı geziyoruz artık Devin?
İçeride mi?
Ya içeride de burada olmaması lazım, bilmiyor musun?
Ay biliyorum İlkay, tamam doğrucu Davutluk yapma.
Devin, bak bir psikolog olarak çok büyük bir etik ihlalindesin şu anda. Farkında mısın bunun?
İlkay, farkındayım. Merak etme. Bana mesleğimi öğretme, tamam mı? Farkındayım.
Hoş geldin doktor.
Hoş bulduk.